Evet, dördüncü testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. K şehrinde 21 Haziran ve 21 Aralık günlerinde güneşin gün boyunca hareketi görseldeki gibi modellenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Hemen bakalım. A şıkkıyla başlayalım. Güneş ışınlarının 21 Haziran'da daha eğik bir açıyla düşmesi dünyanın eksen eğikliğinden kaynaklanmaktadır. Evet, bu doğru bir ifade ama şimdi buradaki görsel üzerinden biz bu noktanın hangi yarımkürede olduğunu tespit edelim bir. Şimdi güneş ışınlarının yüzeye dik geldiği nerede bakalım, 21 Aralık tarihinde şurada. O zaman 21 Aralık tarihinde geldiğine göre demek ki bu noktamız bizim güney yarımkürede bir yerde. Çünkü bu tarihte güney yarımkürede Oğlak dönencesi üzerine öğle vaktinde ışık ışınları dik açıyla geliyor. Yerini de tespit etmiş olduk. Bunun devam edelim. İkincisine bakalım. B. 21 Aralık'ta gün doğumu saati 21 Haziran'a göre farklı olması dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketinden kaynaklanır. Şimdi bu gün doğumu ve gün batımı tarihlerinin birbirinden farklı olmasının nedeni dünyanın kendi etrafında, kendi ekseninde dönme hareketi değildir. Bu hatalı bir ifade. Bu dünyanın eksen eğikliğiyle birlikte güneşin etrafında dolanmasının bir sonucu. C. 21 Aralık'ta güneşin saat 6'da ve saat 12'de farklı konumlarda görünmesi dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketinden kaynaklanır. Evet, dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi sonucunda güneşin konumu değişiyor. Şekilde gördüğümüz görseller nedeni budur. Doğru. D. 21 Haziran'da gün doğumu ve gün batımı arasında geçen sürenin daha kısa olması dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinden kaynaklanır. Evet, buradaki gündüz ve gece sürelerinin birbirinden farklı olmasının nedeni eksen eğikliği ile birlikte dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Bu ifade de doğru. 2. Ali dünyanın güneş etrafında dolanımını göstermek için yerküre modeliyle fener kullanarak aşağıdaki deneyi yapıyor. K, L, M ve N konumlarında mevsimlerin başlangıç tarihleri olarak belirleyip yerkürenin fenerin etrafında her noktada eşit süre bekleterek dolandırıyor. Bu konumlarda ekvator, yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi üzerinde sıcaklıkları termometre ile ölçüyor. Bu deneye göre hangileri doğrudur diye bize sormuş. Şimdi K, L, M ve N konumlarını mevsimlerin başlangıç tarihleri olarak belirtmiş. O zaman biz bunları bir yerleştirelim. Şurası 23 Eylül. Şurası 21 Aralık. Şurası 21 Mart ve 21 Haziran.
Ne demiş bize? Bir de dönenceler ve ekvator üzerindeki alanlarda ölçüm yapıyor. Şu üst taraftaki kesikli çizgi yengeç dönencesi. Kırmızı ile gösterilen ekvator ve alt tarafta kalan oğlak dönencesi. Hemen bakalım. Bir de diyor ki bize K ve M konumlarında oğlak dönencesinde aynı sıcaklık değerleri ölçülür. Şimdi K ve M konumlarında burada oğlak dönencesinde kış mevsiminin başlangıcı var. Burada oğlak dönencesinde yaz mevsiminin başlangıcı var. Dolayısıyla bu iki farklı mevsimdeki sıcaklık değerlerinin aynı olması mümkün değil. Bir eledim. 2'ye bakalım. N konumunda ekvatorda ölçülen sıcaklık değeri L konumunda yengeç dönencesinde ölçülen sıcaklık değerinden büyüktür. Şimdi N konumu neresi? 21 Mart tarihi. Bu tarih ekinoks tarihi. Ekvator üzerindeki noktalara ışık ışınları dik açıyla geliyor. O zaman burada birim yüzeye bırakılan enerji miktarı daha fazla. O zaman ben bunu söyleyebilirim. Çünkü yengeç dönencesine daha eğik açılarla gelecek. Yani birim yüzeye bıraktığı enerji miktarı daha az olacak. Bu ifademiz doğru bu nedenle. 3'e bakalım. M konumunda kuzey yarımkürede aydınlanan toplam alan L konumunda güney yarımkürede aydınlanan toplam alandan küçüktür. Şimdi M konumu nerede? Burada. M konumunda biz kuzey yarımkürede kış mevsiminin başlangıcını yaşıyoruz. Dolayısıyla burada aydınlanan alan azalıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Yaz mevsiminde aydınlanan alan daha fazladır ve birim yüzeye bırakılan enerji miktarı da daha fazladır. Dolayısıyla burada kıyasladığımızda L konumuna göre aydınlanan alan daha küçüktür diyebilirim ben. Bu da doğru. O zaman 2 ve 3 doğru ifadeler. 3. K, L, M ve N noktalarının bulundukları konumlar dünya modeli üzerinde gösterilmiştir. Bu noktalardan birinde bulunan bir cismin yıl boyunca gölge boyunun değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibiymiş. Buna göre cisim hangi nokta üzerindedir? Şimdi grafiği incelediğimde ben gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmadığını görüyorum. O zaman bu dönencelerin dışında kalan, yani dönenceler arasında değil, bunların dışında kalan bir yerde. Çünkü şurada gördüğünüz gibi dönenceler arasında kalan alanlara ışık ışınları yılda iki kere dik açıyla gelir. Dönencelere bir kere, arasında kalan alana iki kere dik gelir. Yani bu ne demektir? Bu bölgelerde gölge boyu sıfırlanabilir. Ancak bize verilen grafikte gölge boyu hiçbir zaman sıfırlanmamış. O zaman bunun dışında kalan bir yerlerde olması gerekiyor. Şuralarda ya da buralarda. Bize verilen N noktası bu. Dönencelerin dışında kalan bir yer. O zaman bizim cevabımız D şıkkı, yani N noktası.
4. Aşağıda dünya haritası üzerinde 3 farklı şehir verilmiştir. Bir araştırmacı K, L ve M şehirlerinin ikisine yapacağı seyahati aşağıdaki gibi planlamış. Önce en kısa gündüz süresinin yaşandığı şehre, daha sonra en uzun gündüz süresinin yaşandığı şehre uçak bileti almalıyım. Buna göre araştırmacı seyahat tarihi ve gideceği şehirleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize sormuş. Bakalım. Şimdi 21 Mart demiş. 21 Mart tarihinde gece ve gündüz süreleri eşit. O zaman ben bunu eledim. Ekinoks tarihi. Aynı şekilde 23 Eylül'de eledim. Bunda da eşit. 21 Aralık'ta önce L. Şimdi önce ne demişti bize? En kısa gündüz süresinin yaşandığı. 21 Aralık'ta en kısa gündüz süresinin yaşandığı yer Kuzey Yarımküre'de. O zaman L Kuzey Yarımküre'de mi bir bakayım. Hayır, bana Güney Yarımküre'de vermiş. Bu da gitti. 21 Haziran'da önce L şehri. Şimdi en kısa gündüzün yaşandığı 21 Haziran tarihinde Güney Yarımküre'dir. Bu sefer Güney Yarımküre'nin olması gerekiyor. Hemen bakalım. L Güney Yarımküre'de mi? Evet. Tamam. Sonra K şehri. Sonra neydi? En uzun gündüzü bulmam gerekiyor benim. 21 Haziran tarihinde en uzun gündüz Kuzey Yarımküre'de yaşanır. O zaman K şehri Kuzey Yarımküre'de mi? Evet. Tam da yengeç dönencesinin üzerinde vermiş. O zaman benim cevabım D.